Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Doçent Doktor Necmettin Çalışkan, İl Başkanı Mustafa Eğe, Milli Nizam Partisi kurucu İl Başkanı İsmet Oğur Okay ve parti teşkilatı yeni il binasında geleneksel bayramlaşma programında bir araya geldi. Programda Genel İdare Kurulu üyesi Doçent Doktor Necmettin Çalışkan ile İl Başkanı Mustafa Eğe bir konuşma yaptı. Bir kurban bayramında da teşkilatımızla bayramlaşıyoruz diyen İl Başkanı Eğe, partisinin 20. yıl dönümünde olduklarını hatırlatarak bu teşkilatla daha nice yıllar hayırlı hizmetler yapmayı ümit ediyoruz dedi.
Selamünaleyküm. Değerli kardeşlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir mübarek Kurban Bayramı'nda teşkilatımız Hatay İl Binası'nda bayramlaşıyoruz. Bu arada Saadet Partimizin 20. yıl dönümünü kutluyoruz. İnşallah bu teşkilatımızla beraber daha nice hayırlı hizmetler yapmayı ümit ediyoruz inşallah. Çalışmaya gayret edeceğiz. Bu vesileyle bir kez daha başta hocam olmak üzere değerli büyüklerim, tüm teşkilat mensuplarına bayramlaşma programına katıldıkları için teşekkür ediyorum. Cümleten hepinize hayırlı bayramlar diliyorum.
Daha sonra konuşmasını gerçekleştiren Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Doçent Doktor Necmettin Çalışkan da Kurban Bayramı'nı tebrik ederek nice bayramlara ulaşmayı temenni etti.
Mübarek Kurban Bayramı'nı idrak ediyoruz. Rabbim nice hayırlı bayramlar idrak etmeyi hep birlikte nasip eylesin. Bugün Saadet Partimizin önümüzdeki döneme ilişkin en aranan parti olduğunu, siyasette özgür ağırlığı en yüksek parti olduğunu hepimiz yaşayarak görüyoruz. Tüm ittifakların, tüm birlikte hareket etmelerin merkezinde Saadet Partisi var. Tüm millet Saadet Partisi'nin tarihinin, kültürünün, misyonunun gereği olarak atacağı her adamı büyük bir heyecanla bekliyor. Elbette parti büyüklerimiz bu konuda gerekli kararları en iyi şekilde alacaklardır. Bugün Saadet Partisi ülkedeki bütün siyasi partilere eşit mesafede yakın ve eşit mesafede uzak bir partidir. Kimseyle özel bir husumeti veya hiç kimseyle özel bir dostluğu söz konusu değildir. Saadet Partisi kendi ilkeleriyle, kendi misyonuyla, kendi dünya görüşüyle yola devam eden bir partidir. Esselamu Aleyküm. Evet.